Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde temel hak ve özgürlüklerimiz konusunu anlatacağız. Burada hak nedir, özgürlük nedir? Bunun üzerinde duracağız. Ardından anayasa tarafından bize tanınmış olan haklar nelerdir, özgürlükler nelerdir? Bunları detaylandıracağız. Öncelikle duygusal ve akıllı bir varlık olan insan sahip olduğu özellikleri koruyup geliştirebilmesi ve insan onuruna yakışır bir hayat sürdürebilmesi için devredilemez ve vazgeçilemez bazı haklara sahiptir. Şimdi bireyin insana yakışır şekilde yaşayabilmesini sağlayan temel haklarımızı öğreneceğiz, özgürlüklerimizi öğreneceğiz. Bu hakların özellikle belirtiyorum, anayasa tarafından garanti altına alındığını ifade etmek isterim. İnsanın doğuştan sahip olduğu, insanlığa yakışır bir hayat sürebilmesi için sahip olduğu hakların tamamına biz temel haklar diyoruz. Bu haklar devlet tarafından anayasa ile güvence altına alınmıştır. Ki anayasa aracılığıyla güvence altına alınmış haklara baktığımızda bir kısmında mesela örnek olarak 17. Hakkı görebiliyoruz, maddeyi görebiliyoruz. Madde 17'de diyor ki herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Yani kişinin dokunulmazlığı vardır. 20. maddede ise özel hayatın gizliliğini görüyoruz. Yani herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. 21. maddeye baktığımızda konut dokunulmazlığını görüyoruz. Yani konutunuz, yaşadığınız yer, sizin rızanız, sizin isteğiniz olmadan kimse tarafından kullanılamaz, satılamaz, devredilemez, kiralanamaz gibi. Madde 42'ye baktığımızda eğitim ve öğretim hakkını görüyoruz. Herkes eğitim ve öğrenim alma hakkına sahiptir. Madde 56'da sağlık hakkını görüyoruz. Herkes devletin sağlamış olduğu sağlık hizmetlerinden faydalanma hakkına sahiptir. Madde 67'de seçme ve seçilme hakkını görüyoruz. Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak bir siyasi parti içerisinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir diyoruz. Burada malum anayasamız haklarımızı güvence altına almakla kalmamış. Hak ihlaline maruz kaldığımız durumlar olursa bu sorunların çözümlenebilmesi için mahkemeye başvurabilme hakkımız da güvence altına alınmıştır. Yani mahkeme hakkımız da, adli hakkımız da var. Şunu unutmayalım. İnsanların kendilerini ilgilendiren konularda, kararlarda, etkinliklerde ve süreçlerde etkin bir şekilde yer almalarına katılım diyoruz. Katılım ile ilgili verilen haklarına ise katılım hakkı diyoruz. Dersi dinlerken bu bölümü mutlaka videoyu durdurup not alın akıl defterinize. Katılım ve katılım hakkı nedir? Kavram olarak gelebilir. Şimdi özgürlüklere gelecek olursak, Evet. İnsanın başkasının özgürlük alanına girmeden, kendine ve çevreye zarar vermeden kendi istek ve düşüncelerini yaşatabilmesi ya da bunlara göre karar verebilmesine ve bunu hayata geçirebilmesine biz özgürlük diyoruz. Yani başkasının özgürlüğünün başladığı yerde bizim özgürlüğümüz bitiyor şeklinde de ifade edebiliriz. Anayasa tarafından güvence altına alınmış, garanti altına alınmış bazı özgürlüklerimiz var. Mesela madde 22'de, anayasanın madde 22'sinde, 22. maddesinde haberleşme özgürlüğü var. Herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Haberleşmenin gizliliği esastır. Kimse sizin telefonunuzu, haberleşme araçlarınızı kontrol, sizin haberiniz olmadan izinsiz bir şekilde kontrol edemez, bakamaz. Madde 23'e baktığımızda yine yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz var. İstediğimiz yere gidebilir, gezebilir, bilgi edinebilir, dolaşabilir, seyahat edebiliriz. 24, madde 24 din ve vicdan hürriyetini, özgürlüğünü göstermektedir. Yani herkes kendi manevi anlayışı doğrultusunda dilediği gibi ibadet edebilir, dilediği inanca sahip olabilir. Madde 25 düşünce ve kanaat özgürlüğü burada ifade ediliyor. Yani herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz, eleştirilemez veya suçlanamaz diyoruz. Şunu yine ekleyelim. Temel hak ve özgürlüklerimizde haklarımız ve özgürlüklerimiz garanti altına alınmıştır. Anayasada, toplum içerisinde kuralları belirleyen anayasada hepsine yer verilmiştir diyoruz. Haklarımızın özelliklerine baktığımızda ise evrensel olduğunu görüyoruz. Yani bütün dünyada bu haklarımızın geçerli olduğunu görüyoruz. Devredilemez ve vazgeçilemez olduğunu görüyoruz. Devlet tarafından anayasal güvence altına alındığını görüyoruz. Kişinin doğumundan ölümüne kadar temel haklara sahip olduğunu ifade ediyoruz. Bazı durumlarda, bazı anlarda temel hak ve özgürlüklerimiz sınırlandırılabilir arkadaşlar. Mesela savaş durumunda, herhangi bir çatışma halinde, ülke genelinde gerçekleştirilen bir sıkı yönetimde, yani yönetimin halkın özgürlüklerini kısıtlama konusunda zorunlu kaldığı dönemlerde, olağanüstü hal dönemlerinde, kamu düzeninin bozulması sürecinde, milli güvenliğin tehlikede olması, herhangi bir dış saldırıya maruz kalmamız durumunda, salgın hastalıklar durumunda yine bizler temel hak ve özgürlüklerimizin sınırlandırıldığını ifade edebiliriz.
Mesela arkadaşlar bu haklar ve özgürlükler konusunda, özellikle özgürlükler konusunda mesela teneffüste hangi oyunu oynayacağınıza sürekli aynı kişinin karar vermesi hoşunuza gider mi? Neden? Yani hepiniz her gün kendinizle ilgili pek çok karar verirsiniz. Ne yemek yiyeceğinizi, ne giyeceğiniz, ne zaman hangi dersleri çalışacağınız, ne zaman oyun oynayacağınız gibi. Bazen sizi ilgilendiren konularla ilgili kararları başkalarıyla birlikte almanız gerekir. Örneğin hafta sonu tatilinizi nasıl geçireceğinize ailenizle birlikte karar verirken sınıf temsilcinizin kim olacağını arkadaşlarınızla birlikte karar vermeniz gerekebilir. Bu tür durumlarda düşüncelerinizi açık bir şekilde ifade etmeniz, sessiz kalmamanız gerekir. Sessiz kalır, istek ve ihtiyaçlarınızı dile getirmezseniz sizin adınıza başkaları karar verebilir. Bu durumda düşünce ve ifade özgürlüğünü kullanmamış olursunuz. Sizi ilgilendiren konularda sessiz kalmak yerine mutlaka mutlaka lütfen düşüncelerinizi ifade edin. Zaten Çocuk Hakları Sözleşmesi 12. maddesine göre de sizi ilgilendiren her konuda görüşlerinizi serbestçe ifade etme hakkına sahipsiniz. Kimseye hakaret etmeden, kimseye olumsuz bağlamda söylemlerde bulunmadan diyoruz. Burada yani başkalarına zarar vermemek şartıyla diyorum ya, duygu ve düşüncelerinizi istediğiniz şekilde açıklamaya, kendi düşüncenizi geliştirmeye hakkınız var. Görüşlerinizi konuşarak, yazarak, şarkı söyleyerek, resim yaparak ifade edebilirsiniz. Bunu yaparken başkalarının düşüncelerine saygı duyup onların da kendilerini ifade etmelerine imkan vermelisiniz. Evet, şimdilik dersimiz bu kadar. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.